Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin en özel görüntülerini, en yeni, en sevecen paylaşımlarını, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerini ve güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın efsane paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.